Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 11 dersiyle karşınızdayız. Geçen haftaki dersimizde Allah'ı görüyormuşçasına yaşamak, ihsan kavramını sizlere anlatmıştık. Bu haftaki dersimizde ise Allah için samimiyet, ihlas kavramını sizlere anlatacağız. İhlas kavramının bizim için ne anlam ifade ettiğini, ihlasın sadece ibadetlerde mi yoksa hayatımızın bütün alanında olması mı gerektiği sorusunu sizlere cevaplandırmış olacağız. Öncelikle ihlasın ne olduğuna bir bakalım. İhlasın kelime anlamına bakarak dersimize giriş yapalım. İhlas demek arkadaşlar samimiyet demektir. İçtenlik anlamına gelir. İnsanın, bizlerin bütün davranışlarımızda, sözlerimizde, inancımızda ve ibadetlerimizde samimi olmayı ifade eden kavram ihlas kavramıdır. Yalnızca Allah'ın rızasını kazanmak için, yalnızca Allah'ın rızasını gözeterek yapmış olduğumuz davranışlara ihlas diyoruz. İhlaslı bir şekilde yapılan davranış diyoruz. İhlas kavramının zıttı da riya demektir. Riya, gösteriş demektir. Sözlük anlamı olarak ikiyüzlülük, özümüzle sözümüzün bir olmaması, insanın söylediğiyle yaptığının bir olmaması anlamına gelir. İbadetlerimizde de bu durum geçerlidir. Biz ibadetlerimizi gerçekleştirirken temel maksadımız Allah'ın rızasını kazanmaktır. Eğer Allah'ın rızasını kazanmak dışında başka bir maksadımız varsa ibadetlerde, o zaman bu ibadetimiz hakiki manada ibadet olmuyor, riyaya yani gösterişe girebiliyor. Bir mümin ibadetleri sadece Allah rızası için, sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapmalıdır. Bu bilince sahip olmalıdır. Nitekim biz her gün okuduğumuz, her gün namazlarda okuduğumuz Fatiha suresinde şöyle söylüyoruz Allahu Teala'ya: Allah'ım yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz diyerek Allahu Teala'ya ibadetimizi nasıl yapacağımızı aslında söylemiş oluyoruz. Yaptığımız dua ile, okuduğumuz sure ile yalnız Allah'a ibadet edeceğimizi Allahu Teala'ya biz söylemiş oluyoruz. O zaman söylediğimiz şekilde Allahu Teala'ya ibadet etmemiz gerekiyor. Sadece Allahu Teala'ya ibadet etmemiz gerekiyor. İbadetlerimizdeki temel maksadın Allah'ın rızasını kazanmak olduğunun bilincinde olmamız gerekiyor. Ayrıca Allahu Teala Zariyat suresi 56. ayet-i kerimesinde de şöyle söylüyor. İnsanın ve insanın yaratılma maksadını aslında Allahu Teala burada açıklıyor. Ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım diyerek Allahu Teala cinlerin ve insanların yaratılma amaçlarının kendisine kulluk etmek gerektiğini, kulluk edilmesi gerektiği şekilde Allahu Teala bu şekilde ifade ediyor.
Peki biz Rabbimize ibadet ederek ona olan sevgimizi, saygımızı, bağlılığımızı ifade etmiş olur muyuz? Evet, biz Rabbimize ibadet ederek, işte namazımızı kılarak, orucumuzu tutarak Rabbimize olan şükrümüzü, Rabbimize olan teşekkürümüzü, Rabbimize olan sevgimizi, saygımızı, bağlılığımızı ifade etmiş oluruz. Yine çokça sorulan sorulardan birisi de günlük hayatta yaptığımız ibadetler haricinde, ibadetler derken tabii ki namaz, oruç haricinde yaptığımız diğer ameller de ibadet yerine geçebilir mi diye bazen tarafımıza çeşitli sorular geliyor. Yaptığımız amellerin, iş ve davranışların ibadet olarak sayılabilmesi için, ibadet yerine geçebilmesi için hayatımızdaki farzları yapmamız gerekiyor. Yani bir Müslüman namazını kılmadıktan sonra onun yapmış olduğu diğer ameller ibadet yerine geçmez. Ancak 5 vakit namazını kıldıktan sonra ve farzları yerine getirdikten sonra, yani namaz ve orucunu, namazını kılıp orucunu tuttuktan sonra diğer yapmış olduğu ibadetlerde, diğer yapmış olduğu amellerde ibadet yerine geçebilir. Burada temel şart farzları yerine getirmektir. Farzları yerine getirdikten sonra onun üzerine yapmış olduğumuz ameller ibadet yerine geçebilir. Rabbimiz Allahu Teala ibadetleri ve diğer amellerini ihlastan uzak bir şekilde yapan kimseleri de Maun suresinde uyarmaktadır. Allahu Teala Maun suresinde şöyle söylüyor. Yazıklar olsun namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar diyor. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar gösteriş yaparlar diyor. Şimdi buradaki gösteriş yaparlardan kastı Allahu Teala'nın bir kimse namazını kılarken temel amacı, temel maksadı Allah'ın rızasını kazanmak değil de patronun onayını almak, annesinin veya babasının tasdikini almak, annesinin veya babasının gözüne girmek, işten kaytarmak, işe biraz daha geç gitmek, cuma namazına giderken işte ne kadar çok kaytarabilirsen bana o kadar kârdır düşüncesiyle hareket ederse o zaman yaptığı ibadetin, kıldığı namazın kendisine çok bir faydası olmayacağını Allahu Teala Maun suresinde bildirmiş oluyor. Bir Müslüman sadece ibadetinde değil, yapmış olduğu diğer fiillerinde de samimi olması, içten olması gerekiyor. Kardeşimizle konuşurken, iş yerinde başka elemanlarla konuşurken, iş yeri arkadaşlarımızla konuşurken, onlarla muhabbet ederken, onlarla iş hakkında konuşurken, onlara yardımcı olurken samimi olmamız gerekiyor. Yani ben birisine yardım ederken, birisiyle konuşurken hemen arkamdan, hemen kafamdan farklı düşünceler geçmemesi gerekiyor. Ben kardeşimle konuşurken, iş yerinde arkadaşımla konuşurken ona yardımım dokunur mu diye düşünmem gerekiyor. Onu engellerim düşüncesine, işte onu nasıl engelleyebilirim, ondan nasıl kendime fayda sağlayabilirim gibi düşüncelere kapılmamam gerekiyor. Bu da ihlaslı olmanın bir gereği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
En'am suresinde Allahu Teala bizlere, peygamberimize hitaben ayriyetinde bizlere şöyle söylüyor. Ey Muhammed de ki şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, yaşamım da, ölümüm de alemlerin Rabbi Allah içindir diyor Allahu Teala En'am suresi 162. ayet-i kerimesinde. Aslında burada peygamberimize hitap ediyor ancak peygamberimizin nezdinde bizlere de hitap ediyor. Şüphesiz benim namazım da, ölümüm de, yaşamım da, ibadetlerim de alemlerin Rabbi Allah içindir diyor. Allahu Teala bizlere bu ayet-i kerimede yaptığımız her işin Allah'ın rızasını gözetmek maksadıyla olması gerektiğini, Allah'ın rızasını gözeterek yapmamız gerektiğini Allahu Teala bizlere burada bildirmiş oluyor. Ayrıyeten Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz, Allah sizin kalplerinize bakar diyerek yaptığımız işlerde suretin veya şeklimizin çok önemli olmadığını, önemli olan kalbimizdeki niyetin olduğunu Allahu Teala bizlere bu Peygamberimiz bizlere bu hadis-i şerifiyle bildirmiş oluyor. Biz yatırım yaparken kendi ruhumuza, kendi özümüze yatırım yapmamız gerekiyor. Bedenimizdeki herhangi bir eksiklik, bedenimizdeki herhangi bir kusur, kendimizce kusur sayılan bir durumu düzeltmekten ziyade, ona yatırım yapmaktan ziyade gönlümüze, ruhumuza yatırım yaparsak daha karlı olacağızdır. Neden? Çünkü her insan ölümlü olduğunu biz defalarca zaten ifade ettik. Zaten bu hakikati okunan selalar, her gün okunan cenaze selaları çok net bir şekilde yine bizlere gösteriyor, ifade ediyor. O zaman ölümlü olan bedenimize yatırım yapmaktan ziyade kalıcı olan, bizi kurtaracak olan ruhumuza yatırım yaparsak hem bu dünyada hem de öbür dünyada, ahirette daha karlı olanlar arasında yer alabiliriz. Evet, bu haftaki dersimizde Allah için samimiyet, ihlas kavramını sizlere anlatmış olduk.